İnsan aynaya alem diyorlar yani. Hani alemin aynasıdır diye söylerler. Şimdi insanın aynaya benzetilmesi açısından baktığımız zaman aslında zikreden Allah'tır. İlk zikreden Allah'tır ama kul kapalıysa bunu duymaz. Allah'ın kendini zikrettiğini bilmez. Yoksa zikreden ilk başta kul değildir. Yani Allah kuluna hidayet etmek isteyerek, kitap göndererek, peygamber göndererek insanı ne yapmıştır? Aslında zikredendir. Ama kul aynayı simsiyah yaptı da o tecellileri görmüyorsa, o zikri duyarsa kul o zikre karşılık verir. O zikri duymazsa ne yapamaz? Zikredemez. Kul Allah'ın zikrettiğini hissettiği kadar zikreder aslında. Yani onun için hani büyük velilere baktığımız zaman onlar ne yapmışlar? Bütün eşyanın Allah'ı zikrettiğini gördükçe zikretmişler. Gördükçe zikretmişler, kendilerinden geçmişler. Niye? Görüyorlar yani hani Allah onlara duyurdukça onlar o şeyi duyduklarında, kendi kapasitelerini açtıklarında, gönül aynesini saflaştırdıkça Allah'ın o tecellilerini daha fazla görüyorlar. Yani kulun Allah'ı zikretmemesi tamamen kendini kapatmasıyla alakalı bir şey. Çünkü Allah kulunu hep zikrediyor. Ve kul kendini kapattığı için Allah'ı zikredemiyor. Kapalı olduğu için Allah'ı zikredemiyor diye yorumlarlar. İbn Arabi'nin yorumu bu. İnsanın yapısına baktığımız zaman, peygamberlerin, Kur'an'ın gönderilmesine baktığımız zaman Allah kulunu hiçbir zaman unutmuyor ki. Unutmadığı için peygamber gönderiyor. Unutmadığı için kitap gönderiyor. Unutmadığı için bu alem dönüyor. Unutmadığı için kul sürekli nefes alıyor, veriyor. Son nefesine kadar Allah kuluna ne yapıyor? Bak zikrediyor. Son nefesine kadar Allah kulunu hep zikrediyor. Ama maalesef kul kendini açmazsa kapalı kalıyor. Bitiyor. Ha, zikirde zirve nedir? Zikirde zirveyi de Kehf suresindeki bir ayetle yorumluyorlar. O ayette ifade edildiği şekliyle anlatıyorlar. Yani kul her şeyi unuttuğu zaman dünyadaki bütün her şey kula Allah'ın zikrini unutturmayı, yani insan bunun mücadelesini veriyor. Mesela bizim buradaki muhabbetimiz işte ben sizinle konuşurken daha edebi konuşayım, daha güzel konuşayım falan. Bu benim için bir engel burada. Allah'ı unutup kendi derdime düşüyorum. Kendi davama düşüyorum. Kendi sevdama düşüyorum. Dinleyen başka bir sevdaya düşüyor. İnsanın iç aleminde verdiği o mücadele, sürekli Allah'ın rızasını gözetme mücadelesine zirveye çıkması şu anlama geliyor. Vezkur rabbeke iza nesite. Vezkur rabbeke, Rabbini zikret, iza nesite, unuttuğun zaman. Şimdi burada şöyle anlaşılıyor hep meallerde. Yani Allah'ı unuttuğunda Allah'ı tekrar zikret. Yok böyle değil diyorlar. Ne demek bu? Her şeyi unuttuğun zaman Allah'ı zikretmenin hakikatini anlayacaksın. Vezkur rabbeke, Rabbini gerçek manada zikretmiş olursun. Ne zaman? İza nesite. Onun dışındaki her şeyi unuttuğun zaman. Onun dışındaki her şey. Çünkü mücadelenin merkezinde zaten onun dışındakilerin bizi meşgul etmesi var. Onun dışındakileri kenara bıraktığımız anda ne oldu? Bitti. Sürekli Allah'ı zikrediyorsun. Peygamberimiz de onun için Ayşe annemiz öyle ta- tanıtıyor değil mi? Ne diyor? Kâne yezkurullâhe fî kulli ahyâni. Her an Ve her halinde Allah'ı zikreder. Hep Allah'la beraberdi. Unutma gibi bir şeyi yok. Hep onunla beraberdi. E o zirvesi o. Hep onunla beraber olmak. Buna da işte e, tasavvufta mesela bu Allah'ı zikretmeyi seyri fillah, seyri ilallah, seyri billah diye merhalelere ayırmışlar. En zirvesi diye ifade etmişler. Zikri sultani demişler. Kulun Allah'tan başka her şeyi unutup sadece Allah'ı zikretmesine zikri sultani diyorlar. Yani sultan zikir, seni saltanatı altına alan zikir diyorlar. Seni saltanatı altına alıyor. Onun saltanatına girdiğin zaman ne oldu? Bitti. Diğerlerinin hükmü bitiyor orada. Ya ne güzel şeyler Fatih abi bunlar ya. Allah'ım bizlere nasip etsin inşallah. Ama işte bunun edebiyatını yapmak var. Bir de yani yaşamak. Hani şimdi şu suyu uzun uzun anlatıp da içmekle ikisi arasında çok fark olduğu gibi Rabbim bunları yaşamayı bizlere nasip eylesin. İşte o dönemin dünyanın o karanlıklarından çıkmanın yolu olarak o dönemin sufileri diyelim, hikmet ehli insanları diyelim, zikri merkeze almışlar. Sahabe ve peygamberin en önemli özelliği zikirdi demişler. Onlar hep zikrettikleri için dinde sebat üzere oldular demişler. Zikir, zikir, zikir demişler. Tekrar fezkuruni ezkurkum diye bir daha hatırlamamız, bir daha kendimizi toparlamamız gerekiyor. Kendimize virtler edinmemiz gerekiyor. Mesela çok güzel hocalarımız var. Günlük virtler hakkında kitaplar yazmışlar. Mesela Peygamberimizin günlük yaptığı zikirlerle alakalı İmam Nevevi'nin El Ezkar kitabı vardı hocam. İmam Nevevi'nin El Ezkar kitabı en azından mutlaka bulunsun. Bu kitabı bulundurun, okuyun hocam. Oradaki duaları, Peygamberimizin günlük dualarını açın. Ya iş yerinizde de okuyun. Bir şey olmaz. Vallahi okuyun. Bereket olur. Sekinet olur. Kalbinize huzur verir. Gönlünüze huzur verir. Oradaki duaları alın okuyun. Telefonunuza Hısnül Müslim diye dua uygulamaları var. Hısnül Müslim. Müslümanın kalesi demek. Bu da sonraki dönemlerde yazılan bir eser. Müslümanın kalesi manasına geliyor. Uygulamalar var. Günlük dualar. Sabah kalktığında okunacak dua, evden çıkarken okunacak dua, eve girerken okunacak dua, şu gün okunacak dua, bugün okunacak dua diye dualar var Hısnül Müslim'de. Oradan açıp onları okumaya çalışalım. Onların istifade etmeye çalışalım.